Evet, şu anda gerek Hamas'ın gerekse de İsrail'in yaptığını kabul etmemiz mümkün değil. En son hastaneyi füzeyle vurması, çocukların, kadınların hunharca katledilmesi, bunu kabul etmemiz mümkün değil. Ben buradan tüm Müslüman ülkelere sesleniyorum. 60'a yakın Müslüman ülke var ama ne yazık ki 10 milyon İsrail'in esiri altında kalmışız ve hiçbir şey yapamıyoruz. Sadece kınamak yetmiyor artık. Eyleme geçmek lazım. Ben yeniden, benim bu acizane fikrim, yeniden Kudüs Fatihi Fatih olmamız lazım. Selahattin Eyyubi olmamız lazım. Kafkas Kartalı Enver Paşa olmamız lazım. Sakarya'da Dumlupınar'da Mustafa Kemal olmamız lazım. Türkiye her zaman mazlumların, mağdurların yanında olmuştur. Bundan sonra da olmaya devam edecek. Bu katliamları gördükten sonra artık bu dünyada yaşamak istemiyoruz. Ölmek, Allah'a yemin ederim ki toprağın üstünde olmaktan daha şereflidir. Bu hayat başımıza bela. Bu hayat artık bize de bir şey söyleyecek. Evi yanan hep Filistin olmayacak, göreceksiniz. Susun ey susanlar. Bir gün sıra da size gelecek. Allah'ın adaleti çetin olacaktır. Bir gün inanıyoruz ki biz, Allah sizin evlerinizi de aynı şekilde yakacaktır. Yine inanıyoruz ki Kur'an-ı Kerim'de geçtiği gibi ebabil kuşlarını sizlerin üzerine gönderecektir. Dünyada hep Müslümanlara, Türklere zulüm var. Birleşmiş Milletler ve Avrupa Birliği gözünü kapattı, sadece izleyici rolünde. Allah'ın artık buna razı gelmeyeceğine eminiz. Gezin fesûrü uffil arz, ünzür keyfe fekâne akıbeti mükezzibin. Yeryüzünü gezin ve dolaşın. Allah hakikatlarını inkar edenlerin sonunda ne olduğuna bir bakın da görün. Affet bizi Allah'ım. İslam alemine Selahaddin Eyyubiler gönder. Biz de onun gibi hak ve adalet mücadelesi yapalım. İslam alemine Malazgirt'teki gibi Sultan Alparslanları gönder. Biz de zulüme karşı sessiz kalma yerine ölüme razı olalım artık. Bitti denilen Türk milletini yeniden filizlendiren Mustafa Kemal'lar gönder ki milli mücadele ruhu edinelim.